Devlet Bahçeli'nin milliyetçi kimliğini kimse eleştirmesin. Devlet Bahçeli on beş Temmuz'da AK Partililer saat on bir buçukta Recep Tayyip Erdoğan televizyona çıkıp sokağa çıkın, meydanlara çıkın diyene kadar AK Partililer sokağa çıkmadı. Ben o günü çok iyi biliyorum. Ama o gün saat ondan itibaren, akşam ondan itibaren bütün M H P'liler Devlet Bahçeli'nin emri ile elleri böyle E beşte Atatürk Havalimanı'na doğru akın akın böyle gidiyorlardı. Akın akın gidiyorlardı. Sana bir soru. Saat dokuz buçuk on gibi Enes. dokuz buçuk gibi. Dedi ki Devlet Bahçeli, ey ülkücüler, devleti korumanın vakti gelmiştir. Sokağa çıkın ve bu ülkeyi koruyun dedi. Saat dokuz dokuz. Daha Cumhurbaşkanı'nın AK Partilileri dışarı çağırmasına iki buçuk saat ver Enes. O darbe başarılı olsaydı Enes, FETÖ'cüler ülkeyi alsaydı Enes, Bahçeli'yi ne yaparlardı?
Doğrarlardı.
Önce yağlı kazığa oturtururlardı. Sonra doğrarlar, doğru mu? Devlet Bahçeli öyle bir günde güce boyun eğmedi ki o günlerde FETÖ bir güçtür. F on altı kaldırıyor, halkı bombalattırıyor. Bu güçtür. Güce boyun eğmedi, devletinizin yanında olun dedi. Şimdi böyle bir adamdan bahsediyoruz. Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan'a ip atan, on beş Temmuz'da sokağa çıkın diyerek FETÖ'cüleri, devletçi tavrı ile FETÖ'cüleri karşısına alan, ne mutlu Türk'üm diyen, andımız kaldırıldığında en büyük tepkiyi gösteren adamdır. Acaba MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı, acaba Jandarma Genel Komutanlığı, acaba Genelkurmay Başkanlığı, acaba Emniyet İstihbaratı nasıl bir bildiri ver? MİT Başkanı Devlet Bahçeli ile bir ay önce konuştular Enes. MİT Başkanı, vatandaş devletine sahip çık, devletine sahip çık cümlesindeki devlet, Devlet Bahçeli'dir. Devletine sahip çık. Daha dün çok sert konuşmalar yapan, APO'ya asan kesen Devlet Bahçeli bugün yumuşadıysa vardır bu işin altında olan bir şey. Üzülün, ağlayın, ağlayın, ağlayalım, birlikte ağlayalım. Ülkemiz nasıl bir zor duruma giriyor ki devlette bulunan bir adam esniyor ve bir takım faaliyetlere, organizasyonlara bundan bir sene önce söylediği sözlerin tam tersini bugün yapmaya başladı. Daha dün H D P'lilerle Millet Meclisi'ne girerken selamlaşmayan, onların önünden geçmeyen, onlara insan gibi davranmayan bir adam bugün onların elini sıkıyor. Dişlerini sıka sıka sıkıyor. Yüzündeki acıyı hissetmiyor musunuz? Devlet Bahçeli'nin şu an kalbi kanıyor. Devlet Bahçeli'nin şu an gönlü kanıyor. Devlet Bahçeli şu an yaşlandı. Bunu hissetmiyor musunuz? Bugün Recep Tayyip Erdoğan çok zor durumda. Bugün Devlet Bahçeli çok zor durumda. Fark etmiyor musunuz yakın coğrafyamızda neler olduğunu?